Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Gerçekten inci gibi bir sıralı model yapacağız. İki sıradan oluşacak. Başlaması önemli olduğu için başlamadım. Sizinle birlikte başlayıp devam edeceğiz. Hani modeli gösteremiyorum o yüzden şu an. Şimdi yeşil rengimle başlayacağım arkadaşlar. İpimi tığıma sabitledim. Yeşil rengimi. Başına bir aldım. Tığ battısı yapmış olduğum yeşille yaptım tığ battımı da. Şimdi başına bir aldım. Buradan ilk tığ battıya giriyorum. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. 3 adet zincir çekip başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. 3 adet zincir çekip başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. 3 tane tığ battı üzerine kutucuk yaptık arkadaşlar bu şekilde. Şimdi 12 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 zincirimiz bir kendini tutuyor nedense. Evet. Şimdi bu 12 adet zincirin yarısını kapatıyorum. Şu şekilde kapatalım. Yarısına yuva yaptık. Diğer yarısı da sap kısmı oluyor, dalı oluyor. Buraya da giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğnesi yaptım. 6.yı şu kutucuğun içine girip yapıyorum. Kutucuğun içine girip sabitledim. Şimdi bu dalı yaptıktan sonraki kutucuğumuzun zincirini 3 çekmiyoruz arkadaşlar. 2. Çünkü şu dalın da boyutu var. Şurası anca oluyor. 2 zincir çektim bu dalı yaptıktan sonra. Başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1 çekiyorum. Sonra 2, sonra 2. İlk kutucuğumuzu yaptık. Şimdi 3 çekiyorum. 3 zincir çekip başına bir aldım, yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım, yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bakın dalı yaptıktan sonra 1, 2, 3 tane kutucuk oldu. Şu dalın oradaki kutucuğu da sayıyoruz dibindeki. 1, 2, 3. Yine 12 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Tam yarısını kapatıp Burayı yuva yaptık. Buraya da dal kısmına da 5 sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Şimdi 6.yı bu kutucuğun içine girip yapıyorum. 6. Dediğim gibi bunu yaptıktan, dalı yaptıktan sonraki kutucuğumuza 2 zincir çekiyoruz. Başına bir alıp yandaki kutucuğa girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İlk kutucuğumu yaptım. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci kutucuğum. 3 adet zincir çekip başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bakın 1, 2, 3 tane kutucuk oldu. Yine 12 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Yarısını batıp kapatıyorum. Evet, kapatabilseydim güzel olacaktı. Tığım tutuyor benim. Yarısını kapattım. Diğer yarısına 5 sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kutucuğun içine giriyorum. 6. sık iğnemi yapıyorum. Hemen buraya 2 zincir çekiyorum. Buradaki ilk kutucuğu 2 zincirle yapıyoruz. Şu sık iğne yaptığımız için biraz uzantı oluyor arkadaşlar. O yüzden 2 zincir çekiyoruz. Yan tarafına girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3 zincir çekip başına bir alıp yandakine girdim. İkinci kutucuğumu yapıyorum 3 kere de çıkarak. 1, 2, 3 zincir başına bir alıp üçüncü kutucuğumu yapıyorum. Şimdi 12 adet zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Yarısına batıp kapatıyorum arkadaşlar. Diğer yarısına 5 sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu boşluğa giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Kapattım 6 sık iğnemle. 2 adet zincir, başına bir alıp yandakine gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. 3 zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 oldu. 3 adet zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2. Şimdi ne yapıyoruz? 3 tane oldu kutucuğumuz bakın. 1, 2, 3. 12 adet zincir çekip nasıl yapmışsak bu şekilde devam edip gidiyoruz. Alt zeminimiz böyle arkadaşlar. Şimdi üst kısmını anlatalım arkadaşlar. İpimi, renkli ipimi tığıma sabitledim.
Başına bir aldım. Burada 3 tane kutucukla başlamıştık. Ortadaki kutucuğa girdim. Başına bir alıp 2 çektim, 2 çektim. Bu birinci. Başına bir alıp aynı noktaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, ikinci. Başına bir alıp girdim. 2, 2 çektim. 3 tane trabzan yaptım ama 2, 2 çekerek. 4 adet zincir çekiyorum. Şimdi buradaki tepede bir yuva oluşturmuştuk ya, buraya giriyorum. 4 adet zincirimi sabitledim. 3 zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım ikinci. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım 3. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım 4. 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip kapattım. 5. trabzan olarak ilk yaprağımız hazır. 3 zincir çektim. Birinci trabzan. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım ikinci, üçüncü, dördüncü trabzan. 3 zincir çekiyorum. Yuva içerisinde 5. trabzan olarak kapattım. 3 adet zincir çektim. Birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım ikinci, üçüncü, dördüncü. 3 zincir çekiyorum. Yuva içerisinde kapatıyorum. 5. trabzan olarak. 4 zincir çektim. Başına bir aldım. Bakın burada önümüzde 3 tane kutucuk var. 1, 2, 3. Ortadaki ikinci kutucuğa girdim. 2 çektim, 2 çektim. Bu 1. Başına bir alıp girdim. 2, 2 çektim. Bu 2. Başına bir alıp girdim. 2, 2 çektim. 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Şu yuvalarınız böyle kapalı gibi durursa tığınızla genişletebilirsiniz girip arkadaşlar. 4 zinciri yuvaya girip sabitledim. 1, 2, 3 zincir birinci trabzan. Başına bir al gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2, ikinci. Başına bir alıp girdim. Üçüncü trabzan. Dördüncü trabzanımı yaptım. 3 adet zincir çektim. Yuva içerisinde kapattım. 5. trabzan olarak. Tekrar 3 zincir çekip ikinci yaprağımı yapıyorum. 2 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan, 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip 5. trabzan olarak kapattım. 3 zincir çekip aynı noktaya ikinci, üçüncü trabzan, dördüncü, 3 zincir çekip yuva içerisine 5. trabzan olarak kapattım.
4 zincir çekip başına bir aldım. Yine devamımızda 1, 2, 3 kutucuk var. İkinci kutucuğa giriyorum. 2 çektim, 2 çektim. Bu birinci. Başına bir alıp gir. 2, 2 çekelim. İkinci. Üçüncü. Bakın. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir. Buraya giriyorum. 4 zincirimi yeşil yuvaya sabitledim. 3 zincir çekiyorum. Bunu birinci trabzan olarak sayıyorum. Başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. İkinci, üçüncü, dördüncü. 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip kapattım. Beşinci. 3 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Yine üçüncü trabzan, dördüncü. 3 zincir çektim. 5. trabzan olarak yuva içerisine kapattım. 3 zincir çekip başına bir alıp girdim. İkinci, üçüncü, dördüncü trabzan. 3 zincir çekip yuva içerisine girip kapattım. 4 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Yine ikinci kutucuğa giriyorum. 2 çektim, 2 çektim. Bu bir. Başına bir alıp girdim. 2, 2 çektim. 2 ve 3. 4 zincir. Buradaki yuvaya giriyorum. 4 zincirimi kapattım. Yine bu şekilde devam edip gidiyoruz arkadaşlar. İşlem aynı olduğu için daha fazla anlatmaya gerek görmedim. Gördüğünüz gibi modelimiz böyle devam edip gidiyor. Sıralı çok güzel bir model oldu. Modeli gönderen arkadaşıma teşekkür ederim. İnşallah anlatabilmişimdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.